Güneş sisteminin dev gezegeni Jüpiter hakkında ne kadar bilgiye sahipsiniz? İşte sizi şaşırtacak beş gerçek. Numara beş. Jüpiter aslında bir yıldız olabilirdi. Eğer şu anki kütlesinin yaklaşık seksen katı daha büyük olsaydı, çekirdeğindeki basınç ve sıcaklık nükleer füzyonu başlatmaya yetecekti ve Jüpiter bir yıldıza dönüşecekti. Numara dört. Jüpiter'in bir günü dünyadaki gibi yirmi dört saat sürmüyor. Kendi ekseni etrafında o kadar hızlı dönüyor ki bir günü sadece dokuz saat elli beş dakika sürüyor. Bu Güneş sistemindeki en kısa gün demek. Numara üç. O meşhur büyük kırmızı leke var ya, aslında dünyadan daha büyük, yüzlerce yıldır devam eden devasa bir fırtına. Rüzgar hızları saatte altı yüz kırk kilometreyi aşabiliyor. Numara iki. Jüpiter'in incecik ve neredeyse görünmez halkaları var. Evet, yanlış duymadınız. Satürn kadar belirgin olmasa da Jüpiter de bir halka sistemine sahip. Numara bir. Gezegenin etrafında tam doksan beş tane onaylanmış uydu dönüyor. Bu uydulardan en büyüğü olan Ganymede, Merkür gezegeninden bile daha büyük. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.